YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yedinci sınıf Sosyal Bilgiler Ekoyay Yayıncılık Ders Kitabı Olumlu İletişim, Mutlu Birey, Toplum Soruları ve Cevapları sayfa on sekiz, on dokuz ve yirmi işleyeceğiz. Olumlu İletişim, Mutlu Birey ve Toplum Soruları ve Cevapları sayfa on sekiz. Soru: İletişimin olumlu olması ne demektir? Örnek vererek açıklayınız. İletişimin olumlu olması, kişiler arasında var olan iletişimde hoşgörü, empati ve saygının olmasına iletişimin olumlu olması denir. İletişimin olumlu olmasına örnek vermek gerekirse, konuşmacının iyi bir şekilde dinlemesi, konuşma sırasında saygılı olarak başka konularla ilgilenmemek, empati yoluyla anlamaya çalışmak örnek olarak verilebilir. Etkinlik zamanı. Soru: Yukarıdaki konuşma balonunda Mehmet ile doktor arasındaki iletişime yer verilmektedir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. Mehmet ile doktor arasında iletişimi olumlu şekilde devamını sağlayan beden dili unsurları nelerdir? Nazif ve güzel yüzlü ifadeler, doktorun gözleriyle onayı ve doktorun çak bakalım demesi unsurlara örnek olarak verilebilir. iki. Olumlu iletişimin bireysel ve toplumsal ilişkilerine katkısını değerlendiriniz. Günümüzde dünyada yaşayan savaşlar, çatışmalar, sorunlar iletişimde yaşanan olumsuzluklardan yaşanmaktadır. Bu sorunların çözümü için olumlu bir şekilde iletişimin sıkıntılarının giderilmesi gerekmektedir. Olumlu iletişimin bireysel ve toplumsal ilişkilerde katkısı bu şekilde nedenle önemli olduğunu anlıyoruz. Bu nedenle sürekli olarak kişiler arasında empati, saygı, hoşgörüyle en iyi şekilde iletişim kurarak aramızda var olan sorunların çözülmesi gerekmektedir. üç. Metindeki olumlu iletişime katkı sağlayan cümleleri tespit ederek altını çiziniz. bir. Doktor sevecen bir tavırla anlat bakalım seni buraya getiren sebep nedir dedi. iki. Sıramız gelince selam vererek doktorun odasına girdik. üç. İlaçlar bitince görüşelim, anlaştık mı yakışıklı dedi. Ardından da elini kaldırarak çak yaptı. dört. Görevli memurdan muayeneye sırasını aldık. Memura teşekkür ederek sıramızı beklemeye başladık. Sayfa yirmi cevapları. Etkinlik zamanı. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. Çevrenizdeki insanlarla olumlu iletişim kurmak için nelere dikkat ediyorsunuz? Çevremizdeki insanlarla olumlu iletişim kurmak istiyorsak, iletişim kurarken karşımızdaki insanın konuşmasını bölmeden, konuşmanın devamını tahmin etmeden, onun yüzüne bakarak jest ve mimiklerini ölçülü ve saygılı cümleler kurarak karşımızdaki insana sempatik tavırlar ile güven veririz. İletişim kurmanın birçok yolu ve yöntemi bulunmaktadır. İnsanlar çevresindeki insanlara olumlu iletişim kurmaya çabalarlar. Olumlu şekilde iletişim kuran insanlar kendilerini huzurlu, güvenli ve mutlu hisseder.
iki. Çevremizdeki insanlarla iletişim kurarken kullandığımız kelimeler ve cümlelere örnekler veriniz. Bu ifadelerden hangileri iletişim olumlu, hangileri olumsuz etkilemektedir belirtiniz. İletişim kurmak insanların bir ihtiyacıdır. İnsanlar günlük hayatları içerisinde birbirleriyle konuşurlar. Okuldayken, alışveriş yaparken, iş yaparken, evdeyken sürekli iletişim halindelerdir. Çevremizdeki insanlarla iletişim kurarken olumlu ve olumsuz cümlelere iletişim kurarız. Olumlu cümleler: Günaydın, iyi geceler, hoş geldiniz. Olumsuz kelimeler ise insanları rencide edebilecek, onların hoşuna gitmeyecek kelimelerdir. Bu kelimeler seninle işim olmaz, hayır kabul edemem. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.